Merhabalar. Koçak Vize olarak bugün sizlere Dubai vizesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Çöldeki bir cennet Dubai. Turizm ve çöl safarisi olan bir ülke. Dubai'ye gitmek için Türk vatandaşları vize almaları gerekmektedir. Türk vatandaşları vizeye tabidir. Dubai dünya üzerinde eşi benzeri olmayan ülkelerden bir tanesidir. Dubai vizesi nasıl alınır? Koçak Vize üzerinden Dubai vizesini rahatlıkla alabilirsiniz. Koçak Vize tam yetkili bir seyahat ajantasıdır. Evet, Dubai vizesi istenilen belgeler nedir derseniz bizler için sadece bir pasaport görüntüsü yeterlidir. Bulunduğunuz yerden herhangi bir ofislere gitmeden ya da elçiliğe gitmeden vizenizi alabilirsiniz. Nasıl mı? Sadece bize WhatsApp ya da e-mail yoluyla pasaportunuzun görüntüsünü yollamanız yeterli olacaktır. Biz de sizlerin adınıza vize başvurusu yapıyoruz. Onaylandıktan sonra vizenizin PDF halini WhatsApp ya da e-mail yoluyla sizlere gönderiyoruz. Evet, Dubai vize işlemleri kaç gün sürer derseniz bir ya da iki iş günü içerisinde Dubai vizesi işlemleri sürmektedir. Dubai vizesi bir aylık ya da 2 aylık olarak verilmektedir. 3 aylık turist vizesi, 6 aylık turist vizesi ya da 12 aylık vize verilmemektedir. Sadece bir aylık ya da 2 aylık olarak verilmektedir. Bir aylık Dubai vizelerinde 2 ay içerisinde gitme hakkına sahipsiniz. 2 ay içerisinde bir ay bulunma süresine tabisiniz. Bir ay kalabilirsiniz. Evet, Dubai vizesini tam yetkili seyahat acentası üzerinden almak isterseniz ya bizlere ulaşabilir.